Türkiye'nin doktorlarında yine çok özel bir konuğumuz var. Medikal estetik hekimi DR.SONGÜL ÖZCAN. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Songül Hocam hoş geldin, sefalar getirdin, stüdyomuza renk getirdin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Hocam geçtiğimiz haftalarda çok e, güzel bir çalışma yapmıştın ve çok da özel bir sonuç almıştın. E, hastanın kılcal damarlarını e, yok eden, lekeleri yok eden güzel bir çalışma imza atmıştın.
Evet.
Bize bu hafta hangi olguyla, hangi tür bir çalışmayla geldik, ne yaptık hocam?
Şimdi e, elli yaşlarında bir hastanın, şimdiye kadar hiç işlem yaptırmamış bir hastanın kendindeki çöküntüden, işte göz altındaki çöküntüden, yüzündeki aşağı inişten bir şikayetle bana başvuran hastanın yüzünü yeniden tasarladık. Şöyle bir on yaş kadar geriye götürerek onun kendini daha iyi hissetmesini sağladık.
Çok iyi yapmışsınız hocam, çok güzel söylediniz. on yıl geriye götürebiliyoruz.
Evet.
Medikal estetik hekimi Songül Özcan hocamız tasarım kodlarıyla ve özel tasarlanmış moleküllerle yeni bir yüz ama kişinin eski yüzüne benzeyen yüzü yaratmak için bir çalışma yaptı. Efendim şimdi hep birlikte izliyoruz. Bakalım Songül Hocam bize neler hazırlamış, neler yapmış. Hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, ben Figen Dağlıoğlu, elli bir yaşındayım. Uzun zamandır işte bedensel yorgunluklar, zihinsel yorgunluklardan kaynaklı, yakın zamanda sevdiğim birkaç insanı birlikte kaybetmemden kaynaklı bedensel bir takım sıkıntılar yaşadım. Bu da doğal olarak vücuduma ve yüzüme yansıdı. Yoğun bir şekilde göz altlarımın çok yorulduğunu, işte neyimin olduğunu soruyorlardı. Sıkıntılarımın neden kaynaklı olduğunu, yüzündeki bu yorgunluğun sebebini e, soruyorlardı. Ondan kaynaklı ben de sıkıntı duymaya başladım aynalara baktığımda. Bu yüzden kendimi Türkiye'nin doktorlarına emanet ediyorum.
Mersin'den herkese selamlar. Bugün yanımızda Figen Hanım var. Figen Hanım yakın zamanda geçirdiği bazı stresli olaylardan dolayı kendini aynalara kapatmış. E çünkü göz altlarının yeterince iyi olmadığını, yeterince dinamik görünmediğini düşünüyor. Biz de Figen Hanım'a tasarım dolgularla yüzünü on yaş önceki yüzüyle yeniden tasarlayacağız. Şimdi Figen Hanım aynaya baktığında göz altlarının çok yorgun göründüğünü, yanaklarının aşağıya doğru kaydığını, temporallerinin çöküklüğünden şikayet ediyor. Ben aynaya baktığımda kendimi iyi hissetmiyorum diyor.
Tabii burada e, geçirmiş olduğu stresli günlerin çok büyük etkisi var. Ani kilo kayıplarının, kilo alımlarının büyük etkisi var. Beslenmenin tabii ki büyük etkisi var. Ama en büyük suçlu yer çekimi. Yer çekimine bağlı olarak yüz aşağıya doğru kaymış. Biz de tasarım dolgularla yüzünün yukarıya doğru çekmesini sağlayacağız. Retaining ligamentlerin yüzünü yukarı doğru çekmesi için destekleyeceğiz. Kalem alalım. Şimdi neler yapacağız? Öncelikle temporal bölgeye bir destek vermemiz gerekiyor ki şuraya vereceğimiz destek ağız kenarına bile etki edecektir. Daha sonra göz altlarını desteklemek için bir göz altı dolgusu yapacağız ama bunu orta yanakla beraber desteklememiz gerekiyor. Ayrıca tasarım dolgularla yüzü yukarı doğru çekerken, yani on yaş önceki durumuna getirirken aynı zamanda derisini kuvvetlendirmek için de matrix aşısı kullanacağım. Nazolabialine destek vereceğiz ve zigoma bölgesinden yüzünün yukarı doğru çıkmasını sağlayacağız. Şimdi tasarım dolgumuza başlayacağız. Genel olarak kanül kullandığımız için çok güvenli bir işlem. E, giriş noktamızı da şimdi uyuşturuyoruz. Uyuşmamızı bitirdik. Öncelikle yukarıdan temporalden başlayacağız. Şimdi derin bir nefes almanızı istiyorum. Verin nefesinizi lütfen. Evet, gördüğünüz gibi çok ağrısız. Bu noktaya yaptığımızda yüzün tamamının yukarı doğru kalkması için bir destek vermiş olacağız. Şimdi noktasal olarak oraya koyduğum dolguyu kemiğin üstünden hafifçe yayıyorum ve difüz bir şekilde yayılması için destek veriyorum. Evet, şimdi çok güvenilir bir malzeme olan kanülle kemik üstünden yanağın biraz daha yukarı çıkmasını sağlayacağız. Hiç ağrı hissediyor musunuz Figen Hanım?
Hiç ağrımıyor.
Çünkü çok güvenli bir alandayız. Kullandığımız malzeme ve kullandığımız dolgu P H'sı dokuyla çok uyumlu olduğu için yaptığımızda hasta hiçbir şey hissetmiyor. Ama oluşacak farklılığı anında hissedecek. Ama on beş gün sonra final çekimlerinde çok daha iyi görünecek. Şimdi göz altlarına geldi. Evet, şimdi yavaş yavaş göz altının desteğini yapıyoruz. Evet, şimdi yüzümüzün sağ tarafını bitirdik. Şimdi sol tarafına geçiyoruz. Gene aynı şekilde.
Şimdi hastamızın çenesinde de küçük bir e, dokunma gerekiyor. Hem çenemiz kısa hem küçük bir gamzesi var. Şimdi insanlar çok fark etmiyorlar ama çene aslında çok önemli. E, yüzündeki simetriyi sağladığımızda çeneyle beraber çok değişim sağlanıyor ve hastalar çok mutlu oluyor. Başka bir dolguyla, daha yumuşak bir dolguyla burun kenarı çizgilerinizi destekleyeceğiz. İşlemimizi bitirdik. E, temporaline, dış yanağına, orta yanağına, nazolabialine ve e, çim bıyığı dediğimiz bölgeye destek verdik. Erimiş olan yağ yastıklarını dolgu aracılığıyla destekleyerek yüzün yukarı doğru çıkmasını sağladık. Hastamıza bol bol su içmesini, bugün yüzüne su değirmemesini söyleyeceğiz ve on beş gün sonra kontrolü çalacağız. En önemli şeylerden biri göz altlarına dolgu yaptığımız için hastamızın yüzüstü yatmasını istemiyoruz bir hafta. Çünkü dolgunun bizim yerleştirdiğimiz noktada olmasını istiyoruz. Ayrıca üç hafta boyunca hamam saunadan uzak kalıp dolguların dokuyla bir olması için müsaade etmesini isteyeceğiz. Tasarım dolguların en büyük özelliği eski yöntemle değil, yepyeni bir yöntemle, yani küçük topçukların, hyaluronik asit topçuklarının birbirinin içine girerek ömrünün uzaması ve topçuk sayısına, topluk, topçuk yoğunluğuna göre de sertliğinin düzenlenmesiyle kimyasal maddeden uzak yalnızca hyaluronik asit yardımıyla yüzü tasarlayabiliyor olmak. Hastamızı on beş gün sonra yeni yüzünü size göstermek için kliniğimize davet edeceğiz. Evet, şimdi Figen Hanım'la beraberiz. Figen Hanım on beş gün önce bize, yani Türkiye'nin doktorlarına başvurdu. Üzgün göründüğünü, yüzünün aşağıya doğru indiğini ve kendini mutsuz hissettiğini ve aynalara küstüğünü söyledi. Evet Figen Hanım, şimdi artık aynalara bakabiliyor muyuz?
Evet, çok güzel sayenizde. Çok teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok yenilenmiş, çok taze, fresh, mutlu.
Evet, e peki arkadaşlarınızdan daha önce size yorgunsun, iyi görünmüyorsun diyenlerden nasıl bir tepki aldınız?
Teşekkür ederim. Figen, sende bir şeyler var. Hayırdır, ne yaptın diye soruyorlar. Evet.
Soruyorlar ama ne yaptırdığını anlamıyorlar değil mi?
Anlamıyorlar, evet.
Evet, şimdi bizim için önemli olan on yıl önceki haline getirmek, yüzünü lift yapmak, tasarlamak ve kimsenin anlamayacağı şekilde daha genç görünmek. Biz bunu Figen Hanım'da yakaladık. Tasarım dolgularla Figen Hanım'ın yaşını on yaş geriye götürdük, yağ yastıklarını destekledik ve kendisinin aynalarla barışması için vesile olduk. Bundan sonra hep gülümseyin lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Evet, gerçekten hocam e, söyleyecek kelime bulamıyorum. on yıl, e, evet gerçekten en az on yıl hastamız e, geriye doğru gitmiş.
Geriye gitti, evet.
Yüzünde e, bir tebessüm de gelmiş, belli ki enerjisi de artmış.
Tebessüm çok arttı, çok mutlu oldu. Ee, daha çekimlerden daha sonra da beni ziyaret etti. Ne kadar mutlu olduğundan, ne kadar aynalarla barışık olduğundan e, bahsetti. Tabii bu da beni çok mutlu etti.
Neler yaptık bize ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize özetler misiniz?
Evet, şimdi e, hastamızın yüzünde sarkmalar vardı ama en çok yüzüne baktığımızda göz altlarında bir e, yorgunluk ifadesi, bir cansızlık vardı. E, göz altlarını önce matrix aşısıyla biraz güçlendirmiştim. E, arkasından da evet, peptit içeri matrix göz altına e, çok sevdiğim bir ürün.
Peptit içerikleriyle Matrix aşısı
Özellikle dokular arasındaki matrixi e, bazı e, maddelerle besleyerek e, güçlendirmesini e, sağlıyor e, ve derinin kuvvetlenmesini sağlıyor. Daha sonra renk, koyu renklerini azaltıyor, kırışıklıklarını açıyor, sıkılaşmasını sağlıyor, parlatıyor.
gözaltının renklerini, koyu renklerini azaltıyor. Sarkmış dokunun sıkılaşmasını sağlıyor. Evet.
Biz önce o çalışmayı yaptık hastamıza. Daha sonra kliniğimizde tasarım dolgularla bütünsel bir çalışma yaptık. Temporalini destekledik. Çünkü temporal desteklemek yüzün aşağıdan yukarıya doğru hepsinin hafifçe yukarı çıkmasını sağlıyor. Yaşla beraber aşağıya inmiş olan temporalini destekledik. Arkasından göz altlarını, tabii göz altını yaparken mutlaka orta yanağını hafif destekleyerek o inmiş yüzü biraz daha yukarı çıkmasını sağladık. E, son olarak da nazolabial ve yanak desteğiyle hastamızın tasarım dolgusunu bitirmiş olduk. E, ve onu üç hafta sonra tekrar kliniğimizde misafir ederek nasıl göründüğünü hepinize gösterdik.
Yani bu güzelleşme serüveni üç hafta kadar sürebiliyor.
Evet.
üç hafta öncesiyle üç hafta sonrası arasında başka bir insan e, olabilme, kendi yüzü ama daha dinamik, daha genç olabilme şansına sahip oluyoruz.
Ama daha genç, daha genç bir yüz. Tasarım dolguların çok özel bir e, özelliği var. Hem uzun kimyasal özelliği var.
Kimyasal özelliği.
İçerisinde kimyasal barındırmıyor. Normal dolgularda kullandığımız hyaluronik asit maddesini e, matruşka gibi iç içe geçirerek ömrünün uzatılmasını sağlıyor. Bu da bize büyük bir güvenle hastalarımıza bunu uygulama şansı veriyor.
Çünkü kimyasal madde içeren dolgularda bazen reaksiyonlar gelişebiliyor. Bu dolguların öyle güzel bir özelliği var.
Bu yeni bir tür anlaşılan, yani birbirine bağlı, birbirine kimyasal maddelerle bağlanmamış moleküller iç içe girmiş haldeki moleküller doku içine girince açılıyor, saçılıyor ve e,
Yeni bir tür, yeni gelişmiş bir teknoloji. Evet. O yüzden üç hafta sonra hafif bir böyle parlaklık da geliyor. Çünkü en dıştaki hyaluronik asit cilde yayılmış oluyor. Hasta hem beslenmiş oluyor cildi hem de volüm almış oluyor. Şimdi doğum günlerinde falan böyle e, balonlu şeyler vardır. E, kutlamalar vardır.
kutlamalarda kullanılır.
İşte üç balon, üç balonu bir balonun içine daha koyarsınız. Sonra o üç balonu e, bir balonun içine daha koyarsınız. Böyle bir teknolojiyle üretilmiş bir dolgu. Bu da bize hem çok uzun ömürlü olmasını sağlıyor, hem doğal görünmeyi sağlıyor, hem de dolgumuz hafifçe erirken cildimizin beslenmesini, daha sağlıklı görünmesini sağlıyor. Ve vücuttan sonrasında tamamen atılıyor.
Yapılanmasını sağlıyor. Peki Songül Hocam, böyle bir sonuç elde etmek için kliniğimize hastamızın kaç kez gelmesi gerekiyor? Nasıl elde ediyoruz bu sonucu?
Şöyle e, bir defa geliyor, biz uygulamasını yapıyoruz. Daha sonra kontrol uygulamaları için çağırıyoruz hastamızı. Özellikle işte gözaltı dolgularında ben iki aşamada yapmayı tercih ettiğim için e, hastamı iki defa çağırdım. Yani üçüncü haftada e, tekrar uygulama yapmak için çağırdım ama minimal uygulamalar artık rutuşlar diyelim.
Cildinde çok sıkılaştığını gördük hastanın. Göz kapaklarına da sanırım işlem yaptınız matrix aşısıyla.
Çok. Evet, matrix aşısıyla sıkılaştı, aydınlandı.
Hı hı.
E, sanki böyle hani tabii ki ameliyatlar çok farklı ama e, yani kendimi çok iyi hissediyorum dedi. Tabii ki devam edecek bizim matrix aşısında özellikle seanslarımız birkaç seans daha devam edecek. Ama dolgu uygulamalarında genelde tek seansta bitirip on beş gün üç hafta sonra da küçük rutuşlarla e, hastamızın işlemini bitiriyoruz ve bir buçuk iki yıl boyunca da hastamızın bu iyilik hali devam ediyor.
Hocam ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Efendim hep dediğimiz gibi yaparsa Türkiye'nin doktorları en iyisini yapar, en doğrusunu yapar. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada nam salmışlığımız var ki sağlık turizmiyle ülkemize e, gelmeler, cazip hale gelmeler gün geçtikçe artıyor. Hocam e, ağzınıza sağlık, çok güzel anlattınız.
Çok teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık, hakikaten hastada çok güzel değişimler e, yarattınız.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bir şeye dikkat çekmek istiyorum burada hastamızda ya da tüm hastalarımızda. Burada önemli olan yüzün şeklini değiştirmek değil. Hastanın kendi yüz şekliyle, kendi on yıl önceki mutlu haline getirmek. Ee, tasarım dolgularla bu mümkün. Hani bazen hastaların dolgu dendiği zaman biraz e, sokakta gezen işte koca çeneli, koca yanaklı e, şeylerden biraz böyle geride e, durmalarına sebep oluyor. Şunu unutmamalarını istiyorum tüm seyircilerimizin. E, doğal halinizle de gençleşebilirsiniz, gençleşebilirsiniz tasarım dolgular sayesinde.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok güzel mesajlar verdiniz. Teşekkür ederiz katıldığınız için.